Herkese merhaba. Bugün borsamızın devlerinden Sasa Poliester'in son finansallarını masaya yatırıyoruz. Rakamlar ne anlatıyor? Satır aralarında neler gizli? Gelin bu finansal tablonun arkasındaki hikayeyi hep birlikte çözelim. Hazırsanız başlıyoruz. Ve işte daha ilk saniyeden sarsıcı bir tablo. Sasa geçen sene aynı dönemde yirmi üç milyar liranın üzerinde müthiş bir kar açıklamıştı. Bu yıl ise dokuz aylık bilançoda tam on nokta bir milyar lira zarar var. Yani artı yirmi üçten eksi ona. Yaklaşık otuz üç milyar liralık akıl almaz bir dönüşümden bahsediyoruz. Peki ne oldu da işler bu kadar tersine döndü? Şimdi hikayedeki ilk düğümü çözmeye başlayalım. Çünkü bu iş manşette görünen o devasa zarar rakamından çok daha katmanlı. Ve zaten olayı ilginç kılan da tam olarak bu detaylar. Bakın burası çok önemli. Sasa'nın ana işi, yani asıl para kazandığı yer olan polyester üretimi ve satışı gibi operasyonları aslında kârda. Evet, yanlış duymadınız. Şirket bu fırtınalı dönemde bile ana faaliyetlerinden altı yüz yetmiş altı milyon lira kâr etmeyi başarmış. E o zaman hepimizin aklına aynı soru geliyor değil mi? Madem şirketin fabrikaları çalışıyor, üretim yapıyor, satış yapıyor ve bundan para kazanıyor, o zaman bu on nokta bir milyar liralık devasa zararda neyin nesi? Nereden çıktı bu? İşte bu sorunun cevabını bulmak için şimdi bir finansal dedektif gibi şirketin gelir tablosunun derinliklerine inmemiz gerekiyor. O altı yüz yetmiş altı milyonluk faaliyet karından eksi on nokta bir milyarlık net zarara giden yolda neler yaşanmış, gelin paranın izini sürelim. Ve bu yolculukta karşımıza çıkacak en kritik kavram bu: net finansman gideri. Çok basitçe anlatmak gerekirse bu rakam bize şirketin kullandığı krediler ve borçlar için ne kadar ağır bir bedel ödediğini gösteriyor. Kısacası borçlanmanın maliyeti. Ve işte hikayedeki ana kötü karakterle tanışın. Sasa sadece bu dönemde tam kırk bir nokta iki milyar lira net finansman gideri yazmış. Bu rakam o kadar büyük ki şirketin operasyonlarından kazandığı parayı yutmakla kalmamış, onu devasa bir zararın içine çekmiş resmen. Ama durun, hikayede sadece kötü karakterler yok. Tabloyu biraz olsun dengelemeye çalışan sürpriz müttefikler de var. Bunlardan biri altı nokta bir milyar liralık ertelenmiş vergi geliri, diğeri de enflasyon muhasebesi sayesinde yazılan yirmi üç nokta yedi milyar liralık parasal pozisyon kazancı. Bu ikisi zararın çok daha korkunç seviyelere çıkmasını engellemiş. İşte bu grafik durumu harika özetliyor. Bir tarafta vergi ve parasal kazançlardan gelen yaklaşık otuz nokta beş milyar liralık pozitif bir güç var. Ama diğer tarafta tek başına onlardan çok daha kuvvetli olan kırk bir nokta iki milyar liralık finansman maliyeti canavarı duruyor. Ve bu savaşın galibi de maalesef net bir şekilde finansman maliyetleri olmuş. Tamam, sorunun adını koyduk. Finansman maliyetleri. Şimdi asıl sormamız gereken soruya geldik. Neden? Bu maliyetler niye bu kadar yüksek? İşte bu sorunun cevabı da şirketin bilançosunda, yani borçluluk yapısında saklı.
Bu tabloya bir bakın. Sasa'nın sahip olduğu toplam varlıkların yüzde kırk üçü, yani neredeyse yarısı finansal borçlarla karşılanmış. Bu bize şirketin ne kadar yüksek bir borç yüküyle faaliyet gösterdiğini tek bir karede anlatıyor aslında. Rakamlara döktüğümüzde durum daha da netleşiyor. Şirketin yaklaşık iki yüz doksan yedi milyar liralık bir varlığı var. Buna karşılık tam yüz yirmi yedi milyar liranın üzerinde bir finansal borç bulunuyor. Kendi öz kaynakları ise yüz otuz sekiz milyar lira seviyesinde. Yani borçlar ve öz kaynaklar neredeyse başa baş gidiyor. E tabii bu kadar yüksek borç ve ortaya çıkan zararla birlikte doğal bir sonuç olarak şirketin net varlığı, yani öz kaynakları da eriyor. Geçen yılın sonuna göre yüzde sekiz nokta dokuzluk bir düşüş yaşanmış. Peki şirketin defterlerini okuduk, rakamları anladık ama bütün bu karmaşık tabloya piyasa, yani biz yatırımcılar nasıl bakıyoruz? Gelin hikayenin bu son ve en merak edilen parçasında yerine koyalım. Bunu anlamak için kullanacağımız sihirli bir oran var. Piyasa değeri bölü defter değeri. Yani kısaca P D bölü D D. Bu oran bize şunu söyler. Piyasanın şirkete biçtiği toplam değer, şirketin kağıt üstündeki net varlıklarının kaç katı ya da altında mı üstünde mi? Ve işte bu analizin en çarpıcı noktasına geldik. Sasa'nın P D bölü D D oranı tam sıfır nokta doksan dokuz. Yani açıklanan bu devasa zarara, bu kadar yüksek borçluluğa rağmen piyasa diyor ki bu şirket ne ucuz ne de pahalı. Tam da defterinde yazan değeri kadar eder. Bu gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir durum. Eğer tüm bu anlattıklarımızı tek bir cümleye sığdırmamız gerekseydi herhalde bu olurdu. Karşımızda aslında kendi işini iyi yapan, karlı bir operasyonu olan ama sırtındaki devasa borç dağıyla boğuşan bir şirketin hikayesi var. Peki şimdi akıllardaki o milyon dolarlık soru ne? Ana işinden para kazanan ama borçları yüzünden bir servet kaybeden Sasa'nın hikayesinde bir sonraki perde ne olacak? Şirket bu borç maliyetini yenebilecek mi? İşte piyasa önümüzdeki dönemde bu sorunun cevabını arayacak.